Atakan merhaba.
Merhaba abi.
Seni tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Atakan Demir, iki bin beş doğumluyum. Denizlispor'a bu sene transfer oldum Fenerbahçe altyapısından. Hazırlıklarımız şu an on altı yaşındayım, sol bekte oynuyorum.
Yaşın, mevki? Evet, yeni sezon hazırlıkları devam ediyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu, değil mi? Nasıl gidiyor U on yedi takımında yeni sezon hazırlıkları?
Sezon başlayalı iki ay oldu. Çok yakın zamanda maçlarımız da başlayacak. Şu an hazırlıklar iyi gidiyor. Takımın temposu iyi. Antrenmanlar biraz yüksek, şiddetli geçiyor. Ligler başlayınca en iyi şekilde ligi tamamlamayı düşünüyoruz.
Peki takımın hedefi ne olacak?
Takımın hedefi tabii ki her zamanki gibi şampiyonluk.
Ee, peki kadro bunun için uygun mu?
Kadro tabii ki uygun. Kendimize güveniyoruz. Hocalarımız her zaman arkamızda zaten. İnşallah hayırlısıyla güzel bir sezon geçireceğiz.
Senin hedefin ne ilerideki yıllar için?
E, şu an tabii ki ilk önce güzel bir sezon geçirmek, ondan sonra A takıma yükselmek tabii ki.
Peki teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.